Sahabe-i kiram ne buyurdular? Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında riyayı ne sayardık? Efendim sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken küçük şirk sayardık. Yani küçük şirk tabi burada büyük şirkten küçük şirkin farkını söylemek icap ediyor. Büyük şirk adam dilinde diyor ki ben şu puta tapıyorum. Diyor ki bu put Allah'ın ortağıdır aşağı. Veya diyor ki bu adam bizi yarattı veya diyor ki aşağı işte neyse hani Allah'ın Kur'an'ı eksik veya diyor ki şeriatın şu şeyini beğenmiyor. Allah'ın dininin şu hükmü bugün geçmez falan falan. Ya bunlar hepsi açık şirk. Bunlar hepsi büyük şirk. Bunların hepsi hasenatın tümünü mahveder. Ne demek? 40 yaşına kadar namaz kılmış, abdest almış, hacca gitmiş, umreye gitmiş neyse gelmiş 40 yaşına, 50 yaşına şirk kalkmış demiş ki hırsızın kolu mu kesilir? Hangi zamandayız ya? Bu ne biçim Kur'an? Bu büyük şirk. Yani illa ki amentü reddetmek tümünü Allah yok demek gerekmiyor. Bir ayeti inkar hepsini inkar. Ondan sonra bunun çeşitleri çok. Kader yok diyorlar. İlahiyatçılar şunlar bunlar. Amentü billah kader. Kader yok. Alın yası yok. Amentü inkar. Büyük şirk. Bütün sevaplar mahvolur. Bunlar ayrıca şey. Kur'an'a resmen muhalif. Yani Kur'an-ı Kerim'de helal edilen bir şey Ali Zahit Emircan zina diyor. Ya Allah helal ettiğiniz zina nasıl diyor. Helal haram diyen kafir olur. Harama helal diyen kafir olur. Bunlar büyük şirk. Hasenatı tümünü mahveder. Yani İslam oğlu Mustafa ne yapıyor? Ee, kader yok diyor. Mesela. Aleneş, Adem Aşan babası var. şirk. Çünkü bunlar ayetle sabit ki babası yok. Ve bede helkel insan insanı yaratmaya başladı mintin çamurdan. İlk başlattığı nokta çamur diyor. Baba nerede? Bede başladı demek. Başlangıcını söyle. Bunlar böyle. Bir de küçük şirk var. Bu en küçük şirk gizli şirk. Bunda adam Kur'an'ı sünnet yani şeriatı inkar etmiyor. Zaruriyatı diniyeyi reddetmiyor. Ve lakin riya yapıyor yani. Gösteriş yapıyor. Bu da hangi ameldeyse onu sildiriyor. Mesela oruçta riya yapmadı. Adam dinsiz değil Müslüman. Orucunu Allah rızası için tutmuş. Orada sevabını kazanıyor. Ama orada gidip teheccüd kılarken gösterişe girdi o teheccüdü bozuyor. Sevabını bozuyor. Aynı gün oruçluysa da orucu bozmuyor mesela. Ama dinden çıksaydı, helal haram deseydi hepsi gittiydi. Karının nikahı da gidiyor. Şirk, büyük şirk. Ne nikah kalır ne bir şey. Gavur oluyorsun resmen. Yani gavur olmak için bir daire yok. Hani ben gavur oluyorum, size beni kayıt edin gavurlara diye bir daire yok yani. Mevla biliyor kimin şirke düştüğünü. O Allah'ın zaruri, Kesin emirleri. Kur'an'da nas var, sarih. Bunu reddeden hmm. şirki ekber. En büyük şirk. Hasenatın tümü mahvoluyor. Haccı da gitti. Eskiden yaptığı ömre de gitti. Nikahı da gitti. 40 senelik namazı da boşa gitti. gitti. Allah şirk, büyük şirkten de muhafaza Küçük şirkten de muhafaza Küçüğü gizli şirk. Bu ne gösteriş? Ama bu hepsini sildirmiyor. Neyi sildiriyor? İki rekat namaz kıldın, riya yaptın. Sonra dört rekat daha kıldın, ihlasla Allah için kıldın. O dördü bozdurmaz bu iki. O başka, bu başka. Yani hangisine riya dahil oldu, onu sildirir. Hatta ben dedim ya size, 20 rekat kılarsın, belki de iki saat, üç saat hatimle teravide. Onun iki rekatına, dört da gösteriş girdi. Aynı teravihin öbür on rekatını Allah için kılmışsın, gösterişe girmedi. Onlar da batıl olmaz. O girdiği namazın, o ibadetin kendisini iptal etti. Sebebini yani. Bunları şekilde anlatmak lazım. Yine büyük bir fark tabii. Yani zaten buradan anlaşılıyor ama açıkça ifade etmek gerekirse. En büyük şirk ne yapar? Adamı ebedi cehennemde bıraktır. Hiç çıkamaz. Çünkü büyük şirk. Kafir yani. Küçük şirk, gizli şirk ya. Yani artık tövbe edebilir. Hastalıklarla kefaret olabilir. Ölüm zar sarhoşluğu, ölümde çok sıkıntı çekebilir. Kabirde azap çekip temizlenebilir. Mahşere kadar bile temizlenmiş çıkabilir. Mahşerde çok uzun kalabilir. İşte 50 bin senenin sıkıntısı. Ee, orada da afi olabilir. Bu sıkıntılar hep kefaret. Ne demek kefaret? Temizleyici. Kefaret, kefaret. Kavurak kef kefaret yok ki. Kavur hasta da olsa temizlenemez. Kafirlik çünkü temizlenecek bir şey değil. Ancak ateş baklar. Ama öbürü günah. Günahlar temizlenmeye müsaittir. Onun için hastalıklar, sıkıntılar, belalar, acılar, sancılar, ölüm sarhoşlukları, Ondan sonra kabir azapları. Bunlar hep Müslüman'ı temizlemek içindir. Ondan sonra mahşerde uzun süre durmak. E şimdi adama iki rekat namaz kadar kolay gelen var. Bir de elli bin sene inim inim inlemek var. Beklemek ateşe atılmaktan daha kötü derler. El intizar. Şeddü binenler buyuruyor büyüklerimiz. Yani onun için cehenneme girecek adamlar. Ya Rabb, rihne öyle bin nar. Bizi bir rahatlat burada. Çivi gibi kaldık da böyle çakıldık. Ne ileri ne geri ne oturabiliyoruz ne kalkabiliyoruz fi yevmi kâne miktâru elfe sene, miktarı elli bin sene, 50 sene değil. E beş sene değil, bin değil, bin beş, elli bin. Güneş daha bu tavan kadar, bu ışıklar kadar yakına gelmiş. Ha bu ışıklar bak klima taktırdık da nefes alıyor. Ha şu klima taktırmasaydık ha buraya, üç ışıkla bir saatte sırrı oluyor oluyorsun. Bir de güneşin buraya geldiğini düşün. Adam diyor ki ya araba ateşe atacaksan at da bir rahatlat bizi biz kaldık ha burada diyor 50 bin sene. Yani yerimiz belli olsun bari nereye gideceğimiz. Ya bu işler böyle. Şeyde de öyle yani. Emniyette gidiyorsun. Işte, <laughs> sorgu bilmem ne. Oradan savcı, oradan bilmem ne. iki gün, üç gün nezaret. Nezaret adamın canlı çıkar. Ulan diyorsun içeri gireceksen güle de Koğuşun belli olsun ya. Kaç günü kaldık kabrolarda ne olduğu belli değil. Ne abdest alabiliyorsun, ne namazın doğru kullanabiliyorsun. Yatak yok, yorgan yok. Böyle nezaretlerde de kaldık tabii evvel. Ulan koğuşa gidiyorsun oh be diyorsun ya. Hapis ama diyorsun. Yapısa yerin belli oldu. Yani diyor ki ateşe de atacaksan at da bizi bir rahat at diyor. Onun için küçük şirkte mahşerdeki sıkıntılar da cehennemden evvel temizletebilir. Hep bunlar kefaret çünkü Müslüman ya. Temizlik temizlik temizlik. Bazısı hiç cehenneme girmeden o yaptığı gösterişlerden falan da çektiği sıkıntılar karşı gelir. Denk gelir. Hadi direkt cehennete de gidebilir. Ve lakin bazısının o kadar tabi murayili vardır ki yani ihlası hiç yoktur. O bakımdan artık ona Mevla buyurur ki yani seni illa bir cehenneme girmen lazım. Hani seni cehennem paklar. Şimdi bak gavura bunu diyemiyoruz. Çünkü gavur cehennemde paklamaz. Niye paklamaz? Paklasaydı paklasaydı ne olurdu? Adam sonunda çıkıp cennete girerdi. Ama kafir şirk üzere ölen ebediyen cennete girmeyecek. Çünkü neden? Cehennemde paklamaz. Ama iman üzere öleni cehennem paklar. Ama inşallah cehenneme kadar işimiz düşmeden burada paklansak, kabir azabı da çekmesek, mahşer sınıfı da çekmesek, cehenneme de hiç girmesek, keşke dünyada tevbe kapısı açıkken bu riyaları fark etsek, bu gösterişlerin farkına varsak bize nerede şirk giriyor, gizli şirk. Tabii çok gizli benim ümmetimde buyurduğu için zaten Perşembe günüki sohbet akşam namazını müteakiben Ahmet Yesevi de Derneği'nde inşallah onu orada hadis-i şerifi bitireceğiz. Yani göğün iki katını, üç katını okuduk. Yedi kat, dört beş katın dersi kaldı. Öyle bir ders ki o orada hep gidiyor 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 riyanın en gizli noktasına kadar adamın yaptığı bütün ameller meleklerin bile beğendiği hürmet ettiği ameller yedi kattan aşağı atılıyor. Adam yedinci katı bile ameli geçen var. Geliyor Allah'ın zuhurunda hiçbir meleğin fark etmediği bir şirk girmiş.